Selamünaleyküm sevgili dostlar. KUR'AN IŞIĞINDA ailemizle elli iki derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz şirk ve inkar hastalığının reçetesi. Kafirun Suresi. Mekkeli müşriklerin Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem davetini engellemek için her türlü yola başvurmalarına rağmen İslam Mekke'de her geçen gün yayılıyordu. Bu durumdan endişeye kapılan Mekkeliler Ebu Talib'e geldiler. Ona, "Ey Ebu Talip! Yeğenin bizim tanrılarımız hakkında kötü şeyler söylüyor. Atalarımızın ve bizim takip ettiğimiz yolun yanlış olduğunu iddia ediyor. Putlarımızı yerin dibine batırıyor. Onu bu işten vazgeçir. Yoksa biz ne yapacağımızı biliriz. İki taraftan biri yok olmadan bu iş düzelmez," diyerek onu tehdit ettiler. Bunun üzerine Ebu Talip kavminin söylediklerini Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem anlattı ve ona, "Bana ve kendine acı, benim üstesinden gelemeyeceğim işleri bana yükleme, gücümün yetmeyeceği şeylerle beni karşı karşıya bırakma," dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasının artık kendisini himaye etmekten vazgeçeceğini zannetti. Bu nedenle amcasına, "İlahi tebliğ vazifemi terk etmem için sağ elime güneşi, sol elime ayı verseler ben bu davamdan vazgeçmem," diyerek kararlılığını gösterdi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kararlı duruşu ve İslam'ın Mekke'de günden güne yayılması üzerine müşrikler Hazreti Peygamberle sallallahu aleyhi ve sellem anlaşmak istediler. Bu amaçla Utbe bin Rebi'a'yı ona elçi olarak gönderdiler. Utbe ona eğer zenginlik istiyorsa bunu verebileceklerini, liderlik istiyorsa onu başlarına lider yapacaklarını, evlilik istiyorsa şehrin en soylu ve en güzel kadını ile evlendirmeye hazır olduklarını söyledi. Utbe, Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem bunun karşılığında putları ve inançları aleyhinde konuşmamasını ve o güne kadar yaptıklarından vazgeçmesini istedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ise müşriklerin sözcüleri olan Utbe'nin teklifine şöyle cevap verdi. Ben saydıklarınızın hiçbirine sahip değilim. Ancak Rabbim beni size peygamber olarak gönderdi. Ben size Allah'ın emirlerini tebliğ ediyorum. İman ederseniz dünya ve ahirette mutlu olursunuz. Yeter ki putlara tapmaktan vazgeçip Allah'a iman ve kulluk ediniz.
Anlaşma tekliflerinin reddedilmesi üzerine müşrikler bu kez ona başka bir teklifle geldiler. Buna göre bir sene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların putlarına tapacak, bir senede onlar tek olan Allah'a ibadet edecekler. Gerekçelerinde şöyle açıklıyordu müşrikler. Böylece anlaşmış oluruz. Eğer senin bildiklerin bizim inandığımızdan daha doğru ise ondan biz de istifade etmiş oluruz. Yok, eğer bizim taptığımız senin taptığından hayırlı ise bu takdirde sen de ondan faydalanmış olursun. Esasında bu teklif bir bardak sütle bir bardak zehri karıştırmak demekti. Bu nedenle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu teklifi, siz ey cahiller bana Allah'tan başkasına mı tapmamı emrediyorsunuz? Ayetini okuyarak onları kesin bir dille reddetti. İşte bu olay üzerine inen Kafirun suresi, şirk ve inkar hastalığının tedavisinin ancak bir olan Allah'a kulluk etmekten geçtiğini belirtmektedir. Bunun içindir ki biz beş vakit namazda onlarca defa "Ey Rabbimiz, biz sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz" ayetini okuruz. İnancımızı inkarcıların şirk ve yalanlarıyla karıştırmaz, dosdoğru yolda sadece kendi dinimize uyarız. Kafirun suresi, tevhid ilkesinin sembolü olarak müşriklerin ve inkarcıların şahsında tüm putperestlere, bütün insanlara ve çağlara şunu söyler. İman ile inkar, tevhid ile şirk apayrı şeylerdir. Bu iki inanç arasında bir benzerlik yoktur. İkisi zıt kutuplardır ve bir kalpte birlikte bulunmaları mümkün değildir. Tevhid adalettir. Şirk ise en büyük zulümdür. İslam hak dindir. Şirk ise aslı olmayan batıl bir inançtır. Kafirun suresinin de ki, ey kafirler, ben sizin tapmakta olduğunuz şeylere tapmıyorum. Siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz. Ayetleri bizlerden sadece bir Allah'a kulluk etmemizi istemektedir. Bu ayetler aynı zamanda müminlerin Allah'a ortak koşanlarla inanç bakımından hiçbir şekilde benzerliklerin bulunmadığını vurgular. Aynı vurgu putperestlerin ümidini kırmak maksadıyla ben sizin taptıklarınızı tapıyor değilim, siz de benim taptığıma tapıyor değilsiniz ayetlerinde tekrar edilir. Bu ifadelerin tekrar aynı zamanda müşriklerin tekliflerini kesin olarak reddetmektedir.
İman ile inkarı, tevhid ile şirki birbirine karıştırmanın mümkün olamayacağı, sizin dininiz size, benim dinim banadır ayetiyle açıkça ifade edilmiştir. Bu ayet Müslümanlara kendi inançlarına dayanmalarını, müşriklerin inançlarından uzak durmalarını emreder. Bu ayetin anlamında küfre rıza yoktur. Bununla birlikte farklı inanç gruplarının toplumda bir arada yaşayabilmelerine bir engel yoktur. Kafirun suresi Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem namazlarda sıkça okuduğu surelerden biridir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sabah ve akşam namazlarının sünnetlerinde, tavaf namazında ve bazı nafile namazlarda Kafirun ve İhlas surelerini okuduğu rivayet edilmiştir. Bundan dolayı bizler de Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem uyarak sabah namazının sünnetinde Zamm-ı sure olarak Kafirun ve İhlas surelerini okuyabiliriz. Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimizi hak olan dinin üzere sabit kıl. Allah'ım, senden seni sevmeyi, seni sevenleri sevmeyi ve senin sevgine ulaştıracak amelleri sevmeyi dileriz. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.